Evet değerli izleyenler, hoş geldiniz. Günün İçinden programındasınız Artı T V ekranlarında. Evet değerli izleyenler, şimdi e, eski Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin eş başkanı e, Gültan Kışanak e, tam yedi yıl önce belediye başkanlığı görevi e, sürecinde gözaltına alındı. Belediyeye kayyum atandı ve <clears throat> ardından da tutuklandı. E, yedi yıl geçti, bozulan bir dava var ve uzun tutukluluk süresi de yirmi beş yirmi beş Ekim tarihinde doldu bu yedi yılla birlikte. Ve doğal olarak Gültan Kışanak'ın serbest bırakılması gerekiyor. Ancak e, serbest bırakılmadı Gültan Kışanak. E, Gültan Kışanak'ın avukatı Cihan Aydın konuğumuz. Sayın Aydın, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Evet, e, şimdi yedi yıl oldu, uzun tutukluluk süresi söz konusu ve Sayın Kışanak'ın tahliye edilmesi gerekiyor ancak tahliye olmadı. E, siz bu durumu nasıl yorumluyorsunuz? İlk önce buradan başlayalım.
Yani Türkiye e, yargısının şu anda içinde bulunduğu durumu göz önüne alındığımızda bu bizim için doğrusu sürpriz olmadı. Elbette bizim beklentimiz Türkiye hukukunun mevcut pozitif hukukunun uygulanması yönünde bir umudumuz, bir dileğimiz, bir isteğimiz var. Bu son derece haklı, meşru, hukuki bir talep aynı zamanda ama dediğim gibi Türkiye yargısının son dönem, son birkaç yıldır e, izlediği pratik, içinde bulunduğu durum e, gözetildiğinde e, bu bizim için sürpriz olmadı. Çünkü Türkiye e, yargısı, Türkiye'deki yargı sistemi artık kendi pozitif hukukunu uygulamaktan bile e, aciz bir durumda. E, daha doğrusu işine geldiği zaman uygular, işine gelmediği zaman da uygulamayan bir pozisyonu var e, Türkiye yargısının. E, Bizim için bu yönüyle sürpriz olmadı ama tabii bekliyoruz. Biz talebimizi sunduk e, mahkemeye ve bu konuda bir e, karar bekliyoruz. E, Olmadığı zaman ne yapacağız? Elbette ki e, diğer itiraz ve diğer hukuksal yolları denemeye, başvurularımızı yapmaya, ısrarlı bir şekilde bu konuda mücadele etmeye ta ki e, Sayın Kışanak özgürlüğüne kavuşana kadar bu konudaki çabamızı sürdürmeye devam edeceğiz. Umarım ki mahkemeler, mahkeme Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi bu talebimize olumlu yanıt vereceğini umuyoruz. Böyle bir umudumuz var, bunu taşıyoruz.
Evet.
Ama dediğim gibi Türkiye'de yargı pratiğini gözettiğimizde, Türkiye'nin şu an hali hazırdaki yargı pratiğini gözettiğimizde e, bu kararın e, güç olduğunu biliyoruz. Çünkü bu kararı verecek olan e, mahkeme değil. Biz bunu e, duruşma salonunda da defaten söyledik. E, daha önce kamuoyuna yaptığımız açıklamalarda da söyledik. Müvekkilimiz Sayın Kışanak da e, mahkeme sıra, mahkemedeki savunmasına bunu birkaç kez altını çizdi. Hem e, Sayın Kışanak hem Kobani dosyasına tutuklu olan diğer siyasi aktörler bunu defaten dile getirdiler. Mahkemenin bu konuda <clears throat> bir baskı altında olduğunu, mahkemenin kendi başına hareket etme, karar verme yetisine sahip olmadığını e, söyledik.
Evet.
E, Söylüyoruz da ama bu sonuçta aynı zamanda bir hukuki mücadele de biz hukukçular olarak bu konudaki ısrarımıza ve çabalarımıza devam edeceğiz.
Doğru. Evet, şimdi konuyla ilgili e, Meral Danış Beştaş, H D P e, Grup Başkan Vekili bir soru önergesi de verdi Adalet Bakanı'nın yanıtlaması istemiyle. E, tabii şimdi sizin anlatımlarınızdan evet Umut e, doğal olarak hukuki olarak serbest bırakılması gerekiyor ama e, bu sürecin uzaması, bırakılmaması da tamamen siyasi e, olarak değerlendiriyorsunuz. Peki e, burada siyaset kurumu ne yapmalı? Şimdi yani şu da bir gerçek değil mi Sayın Aydın? E, güçlü bir e, muhalefet olsa bunu e, işte ana muhalefet partisini de için içine katarak söylüyorum. Genel yani. E, çünkü herkesi ilgilendiren bir konu. Uzun tutukluluk süresi ve sonuçta bir siyasi aktörden bahsediyoruz. Sayın Kışanak'tan bahsediyoruz. E, sanki biraz da işin e, siyasi ayağı muhalefet cephesinden de zayıf gibi de gözüküyor sanki. Yani oradan da bir çalışmalar olsa belki durum e, farklı olabilir miydi sizce?
Elbette yani Türkiye'de son birkaç yıldır bütün muhalefet, yani bir bütün olarak muhalefet bu konuda bu ve benzer konularda, sadece bu Sayın Kışanak'ın özgür durumundan, özgün durumundan bahsetmiyorum. Bir bütün olarak muhalefet bir hukuk, hukuka saygı, hukuki, hukuka, hukukun uygulanması konusunda bir ortak tavır ve tutum bir türlü gösteremedi. Herkes deyim yerindeyse kendi derdinin peşine düşmüş durumda. Yani bu, bu, bu sonuçta tam da sizin altını çizdiğiniz gibi bu sadece e, Sayın Kışanak'la ilgili bir mesele değil. Yani bu Türkiye'deki her yurttaşı, e, Türkiye'de e, başı yargıyla belaya giren, ki bu son dönemlerin en belalı işlerinden birisi, e, yani aman aman mahkemelere düşmeyin diye herkes, bizler de dahil olmak üzere ısrarlı bir şekilde altını çiziyoruz. Dolayısıyla muhalefetin bu konuda ortak bir tepki geliştirmemiş olması, e, bu kayyum meselesinde de çok gün yüzüne çıkan bir mesele. Yani D B P'li belediyelere ya da H D P'li belediyelere onlarcasına e, kayyum atanınca iktidar bu konuda bir e, muhalefet bu konuda derli toplu bir tepki gösterme konusunda son derece aciz içinde. Bu mevzu bu tutukluluk meselesinde de aynı e, şekilde tezahür ediyor. Ee, Sayın Kışanak e, Türkiye siyasetinin önemli aktörlerinden birisi. E, hem e, iki dönem milletvekilliği yaptı, hem Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi eş başkanlığı görevini iki yıl boyunca sürdürdü. Geri kalan üç yıl boyunca kayyum atandı bu e, e, Diyarbakır Belediyesi'ne. Dolayısıyla bu meselenin e, sadece e, tutuklulukla alakası da yok. Ya bu komplike bir mesele. Sonuçta bu hedeflenen aslında Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne ve Diyarbakır halkına, Kürt halkının iradesine ipotek koyma, koymaydı. Ee, bu e, halk iradesini, hani çok klişe olarak söylüyoruz, halk iradesine bir darbe yapıldı ve bir bütün olarak e, muhalefet de maalesef bu konuda güçlü bir tepki gösteremedi. E, Türkiye'deki bütün muhalefet odaklarından bahsediyorum. Hem siyasi partilerden hem sivil toplum örgütlerinden. Dolayısıyla bu kaçınılmaz olarak iktidara önemli ölçüde bir e, manevra alanı sağlıyor. Bu hukuksuzluğun devamı konusunda e, bir manevra alanı sağlıyor ki gör, görünen de o. E, hali hazırda bu sadece şu anda işte H D P'nin ya da sadece Kürtlerin gündemini oluşturan bir, bir mevzu. Halbuki aslında deyim yerindeyse kıyametlerin kopması gerekiyordu. Yani bir e, siyasi, bir kadın siyasetçiyi, bir Kürt kadın siyasetçiyi e, yedi yıl boyunca deyim yerindeyse sorgusuz sualsiz. Yani ortada bir davadan falan bahsediliyor ama bunun bir dava olmadığını ben her fırsatta dile getiriyorum. Gerçekten bu bir dava değil, bu bir siyasi operasyon. Ee, amacı da e, Büyükşehir Belediyesi'ne, Diyarbakır e, Büyükşehir Belediyesi'ni deyim yerindeyse gasp etmekti ki o da e, amacına ulaşmış durumda. Peşi sıra aynı şey Sayın Mızraklı'nın da başına geldi. O da neredeyse dört yıla yakın bir süredir e, hapiste o tutuluyor. E, dolayısıyla yani e, bu mesele sadece Kürtlerin e, gündeminde olduğu sürece elbette bununla mücadele etmek daha zorlaşacak. Bu muhalefet cephesini mümkün mertebe genişletmek, bu hak ve hukuk talebini e, kolektif bir şekilde kişilerin kimliğine bakmaksızın, kişilerin siyasal görüşlerine bakmaksızın ortaya koymadığımız sürece, koyulmadığı sürece bu, bu o tür meselelerde sonuç almak gayet oldukça zorlaşıyor.
Evet Sayın Aydın, çok teşekkür ederim zaman ayırıp katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, Diyarbakır Eski Büyükşehir Belediye Başkanı Eş, e, Belediyesi Eş Başkanı Kürt siyasetçi Gültan Kışanak. yedi yıldır cezaevinde, yedi yıldır tutuklu. Verilmiş ceza Yargıtay tarafından bozuldu. Yeniden yargılaması oluyor. E, tabii bir yandan da Kobane davası var. Ve yedi yılı, uzun tutukluluk süresi yedi yıl e, doldu. yirmi beş Ekim'de doldu ve başvurular yapıldı. Ve derhal serbest bırakılması gerekiyor aslında yirmi beş Ekim'den hemen sonra. Ancak iki gün geçti, hala serbest bırakılmadı. Ee, hem uzun tutukluluğa hem Gültan Kışanak'ın durumuna dikkat çektik. Ee, Kışanak'ın, Sayın Kışanak'ın avukatı Cihan Aydın konuğumuzdu. Evet değerli izleyenler, günün içindenin sonuna geldik. Hoşça kalın.